Akrep dizisi yeni bölümde neler olacak? Perihan ve Ferda Selma'yı ailelerinden uzak tutmayı başarabilecek mi? Attığı her adımda Perihan Emgen'i gücüyle karşılayan Fikret bu sefer nasıl bir yol izleyecek? Ferda ve Perihan arasında anlaşma onları anne kız olarak da yakınlaştırabilecek mi? Heyecanın bir an bile düşmediği, sürükleyici senaryosu olan ve birbirinden yetenekli oyuncularıyla ilgiyle izlenen Akrep'in yeni bölümünde hem anne kız hem de ezeli düşmanlar Ferda ve Perihan'ın mecburi ittifakı damga vuracak. Ailesini Ferda'ya karşı korumak için elinden geleni yapan ve bu uğurda damadı Fikret'in eski sevgilisi Selma'dan bile medet uman Perihan Emgen kendi silahıyla vurulup Selma'nın daha büyük bir tehdit haline gelmesine neden olmuştu. Çaresiz kalan Perihan Emgen, Selma tehlikesine karşı bu bölümde Ferda'dan yardım isteyecek. İki akrebin gücü, iki akrep güç birliği ortalığı fena karıştıracak. Ferda, Perihan'la birlikte kurduğu planı devreye sokar ve Selma'nın evine giderek ona yalvarır. Perihan ise Ferda'nın kızı yani kendi torunu olduğunu öğrendiği Ayşem'le yeniden buluşup ona iş teklifi eder. Fikret, Perihan'ın telefonunun peşindedir. Telefonun bu kadar bahis konusu olması Merve'yi de şüphelendirir. Ancak Ferda kız kardeşi Berna'nın cesedini Aras'a göle attırdığı anlara ait görüntüler konusunda önlemini almıştır. Duru ve Aras cephesinde ise Duru'nun eski sevgilisi Hakan'ın gelişiyle soğuk rüzgarlar esmeye başlar. Ferda Fikret'e karşı kurdukları plan doğrultusunda Şahin'i Sapanca'daki eve götürür ve Fikret ve Selma'nın sarmaş dolaş eve gelmesiyle kızılca kıyamet kopar. Şahin babasını ve Selma'yı evden kovar. Ancak Selma ve Fikret'in çok farklı bir planı vardır. İhanetin, aşkın ve anneliğin savaşıyla dolu bir akrep dövüşünde geçmişin aynasından bugünün savaşını yaşayan iki kadının hikayesi Akrep, Star TV'de Cuma akşamları damgasını vurmaya devam edecek. Diyelim ve analizimize burada son verelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.